Ee, Amasya elmamız. Geliyoruz. Ee, bu neydi?
Abi kiraz.
Bu kiraz.
Napolyon kiraz.
Napolyon kiraz.
Ali Bey şuradan kesin lütfen.
Ee, en son hayvanlar kafasını sokmasın diye İsmail Bey ip yapıyor. Bu da armut. Deveci armutu.
Evet, bu da deveci armudumuz.
Teşekkür ederiz.
Vallahi çok teşekkür ederim Ali Bey desteklerinden ötürü. İnşallah birisi yer bu elmadan armuttan da bize dua eder. Yapandan işleyenden Allah razı olsun der. Helal olsun yiyene. Yiyene helal olsun.
İnşallah.
İnşallah tutar.
M K S ailesi olarak
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederiz.
evet Ali Bey
Biz de teşekkür ederiz.
<laughs> çok nazik.
Vatana, millete hayırlı olsun.
Efendim.
Doğaya, kuşlara, börtü böceklere.
Ali Bey'le şöyle bir poz verelim.
Çalışan Türkiye.
Bugün güzeldi.
Emekçi Türkiye.
Allah